Hanım, bilim o kadar hızlı ilerliyor ki. Bakın hani ben yine bir program sizinle yapmış olduğumuz bir programda 42 yıl evvel yapmış olduğumuz bir ameliyatta bir insanın düşüncesini kaydettiğimizi, sonra konuşmasıyla düşüncesinin aynı frekanslarda, hemen hemen aynı frekanslarda olduğunu söylemiştim.
Elbette.
Hatta şimdi elinizde olan kitapta 42 sene önce, evet 42 sene yaptığımızı söylemiştik.
Elon Musk'tan önce. Evet.
Fakat bakın çok hızlı o kadar bilim ilerliyor ki, yani bugün artık çipe mipe de gerek yok.
Hı hı.
Bakın dün bir şey vardı, bir haber okumuştum. Amazon özellikle kart sistemini kaldırıyor. Sizin parmak izinizle avuç içi izinizi bankadaki sizin bilgilerinize tanıtarak, yani artık sizin kart kullanmanıza gerek kalmıyor. Gidiyorsunuz, elinizi atıyorsunuz, bankayla parmak izi ve avuç izi ile birlikte oraya ilişki kurarak sizin ödemeniz orada otomatik yapılıyor. Yani şimdi diyorlar illa çip olsun. Yani çipe de artık gerek yok. Beyinler arası internette düşünceyi insan okuyor. Başka bir şey daha söyleyeyim size.
Hı
Bakın Berkeley Üniversitesi'nde ve Japonya'da yapılan iki çalışma var. Brain Decoder diye. Beyin şifresinin çözümlenmesi. Ve rüyaları, bakın rüya ve düşünceyi videoya alıyorlar.
hı.
Nasıl yapıyorlar bunu? Bu
Ekrana yansıtıyorlar ve kaydediyorlar, öyle mi?
evet, video, evet. Bakın bu Berkeley'de yapılıyor. Bakın rüyayı videoya kaydediyor Japonlar. Çok yeni bir bilgi bu. Ve o video üzerinde edit yapabiliyorlar sizin rüyanızı. Ve bunu nasıl yapıyorlar? Düşünceyi mesela Berkeley'de yapılıyor mu? Berkeley'de yapılıyor. Hatta ben bugün onu bir tweette paylaştım. Gözünüzden kaçmış olabilir. Bugün onu tweet ettim ben, paylaştım. Şimdi orada fonksiyonel manyetik rezonans imaging yöntemiyle, yani tabii bir takım bunun teknik şeysine girmeyeyim, kafanızı karıştırmayayım ama yani düşünce esnasında beyindeki kanlanmasından tutun da frekanslar, çünkü frekanslar bugün çok önemli.
Hı hı.
Niye?